Hop. <laughs> Aslı, Rüya, sizi götürmeye geldim. Neredesiniz? Babaları da buradaymış.
Gel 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 gel.
Ya ne gönderdiniz bana?
Ya bu cadının burada ne işin var?
Yaramazlar. Top mu oynuyorsunuz?
Evet, ne işin var senin?
Atın da ben de oynayayım hadi.
Yok yok, patlatırsın sen o tırnaklarla kocaman bak.
Bir şey olmaz, at da oynayalım babası.
Yok yok. Top direkt patlar.
Ya ne olacak, ben size bir daha hokus pokus top getiririm.
Yok ya, olur mu ya? Çocuklar atayım mı? Atmayın, yok ya, ne işi var?
Ya neyse neyse.
Neyse, niye geldin sen?
Şimdi hep ben size geliyorum ya.
Gelme.
Dedim ki ya ne demek gelme, ben Aslı'yla Rüya'yı çok özlüyorum.
Olsun, gelme, biz seni istemiyoruz ki.
Ya babalar sen karışma, yaramaz seni.
Karışmıyorum. Çocuğum, kızım sen istiyor musun bunu?
Hayır.
Sen istiyor musun?
Evet.
<laughs> Gördünüz mü? Rüya beni istiyormuş.
Çocuk da anlamamış.
Neyse neyse, durun durun. Hep ben size geliyorum ya. Dedim ki alayım bunları güzelce. Şatoma götüreyim.
Yok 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 yok. Biz almayalım, sen git hadi.
Ya ben size sormadım ki. Hokus pokus.
Götüremez size.
Nereye geldik?
Nereye geldik biz ya? Kıyafetlerimiz de yeni. Kim gelir? Bu nasıl şato ya? Gel şuraya bakalım. Kızım bir sürü kilitli yerler var. İnsanlar hapsettiği yer buralar o zaman. Aslı ses geliyor. Kurtarmamız lazım bizim bunları ya da ki önce kendimizi kurtaralım. Kızım bir sürü, bir sürü kapı var.
Arkada bir şey var. O nereye gidiyor?
Aslı, burası ne? Ya bura nere Aslı ya? Rüya, kızım, burası neresi? Kızım, bulmamız lazım. Gel bakalım. Hadi gel gel gel. Aslı patlayıp çıkma. Yavaş. Rüya. Ya annemiz de en olmaz zamanda ortada olmuyor ya.
<laughs> Tuzağıma düşüreceğim sizi. En sonunda sizi de hapsedeceğim. <laughs>
Kızım ya paketleri saçı. Burayı bizim için mi ayırdı acaba? Ya kızım biz buradan nasıl çıkacağız? Bu nasıl bir cadı? Niye vurduk biz buna ya? Ne yapacağız kızım? Cadı nerede acaba? Cadıyı bulabilir miyiz acaba? Girelim mi? Dur bakalım, belki içeridedir. Girelim bakalım.
Hop.
Aa, cadı.
<laughs> Sizi buraya hapsedeceğim.
Hayır.
Oh no! Hokus pokus. Artık buradan çıkamazsınız.
Ya bizi çıkar lütfen.
Hayır, sizi buradan çıkarmayacağım. Burada bekleyin siz. Çıkmak mı istiyorsunuz?
Bizi çıkar lütfen.
O zaman eğer evinize gelmeme izin verirseniz sizi evinize gönderirim.
Tamam.
Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Açın bakalım.
Ya çok karanlık burası.
<laughs> Eğer bir daha evinize geldiğim zaman bana kızarsan babaları sizi buraya hapsedip bir daha asla çıkarmam. Hadi sizi eve gönderiyorum.
Çocuklar.
Durun bekleyin.
Biz gideriz şimdi onları. Sen bizi başka yerlere gönderirsin şimdi.
Yok yok. Nasıl gönderecek? Şatomdan nasıl gideceksin evine?
Bu nasıl şato şato?
Yaramazlar. Burası bana özel bir şato.
Biz odadan çıktık farkındaysan bize bir şey yapamazsın.
<laughs> Aslında şatom üst katta. Bak burası benim mahzenim. Hep insanlar dolu burası.
Hepsinin sesi geliyor.
Ya neyse neyse size ne?
Bu insanları çıkarman lazım.
Hayır. Kurtaramazsınız. Ben sizi gönderiyorum yaramazlar.
Bizi kurtarmamız lazım bizi.
1, 2, 3.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Evlerine gönderdim. Hadi yine iyisiniz.
Oh, oh eve geldik ya.
Aslı üstlerimiz, kıyafetlerimiz yerine eve geldik ya. Ya nereye gittik biz öyle ya? Ya bizi nereye götürdü? Bu cadı abla iyice tehlikeli olmaya başladı, ben size söyleyeyim.
Ya nereye gittiler bunlar ya?
Ya cadı abla iyice... Ya ne yapıyorsun?
Ah, ya neredesiniz?
Neredesin ya?
Neredesin?
Ya ben sizi aradım bütün evde. Nereye gittiniz? Ne oldu kızım?
Cadı bizi bir yere götürdü.
Ya bizi insanları mahzenine götürdük.
Cadı abla mı geldi yine?
İnsanları kilitledi, şeyleri gördük. Bizi de kilitledi hatta.
Öyle mi?
Bir daha geldiğim zaman beni almazsanız, bana kızarsanız bir daha getiririm sizi dedi.
Aa, ben bütün evde sizi aradım dedim.
Ya
Nereye gittiler bunlar? Az önce buradalardı.
bizi sizi götürüyorum dedi. Bir anda sihrini yaptı. Biz gittik.
Aslı bir sürü insan mı kaçırmış?
Kıyafetler, evet, insanlar orada bağırıyor, çağırıyor ya.
Ay ne yapsak ki ya? Onları kurtarabilir miyiz?
Bizi de eğer bir daha geldiğim zaman bana kötülük yaparsanız sizi gene götüreceğim dedi.
Ay Mustafa o zaman bir daha eve alalım geldiği zaman.
Ya almayalım biz, yoruldu
E hadi geri götürürse sizi Rüya Aslı.
Ne bileyim, beni götürmez herhalde artık.
Aslı hadi sizi götürürse anneciğim.
Onları götürsün, ne yapalım ya?
Of ya.
Götürsün onları.
Yok yok alalım bence ya en iyisi değil mi anneciğim?
Evet, neyse alalım.
Cadı abla geldiği zaman bir daha eve kabul edelim.
Ya bugün nasıl uyuyacağız bilmiyorum. Gelir de pat diye gene götürürse ya.
Yok gelmez artık bugün zannetmiyorum. Neyse siz oturun da hadi ben size bir şeyler hazırlayayım.
İyi. Tamam hadi.